Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber iki yeni eşya alacağız Roblox'ta. Shop'a gelmiş. Şimdi nasıl alınacağını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk öncelikle Avatar Shop'a geliyorsunuz. Buradan Shop'a basıyoruz. Çok güzelmiş. <coughs> Bakayım. Belki alırım. Şaka şaka, aldım. Para Robux bile yok yani. Neyse arkadaşlar. Ne yapacaktık? Evet. Aksesuarları gelin arkadaşlar. Buradan. Aa, bir an ücretsiz sandım. Sandım. Arkadaşlar, bunu recently created yapın. Bu ne? Neyse, bunu free yapın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane eşyamız bulunmakta. Bunları takabiliriz. Ben bunu aldım. Bunu almadım. Gördüğünüz gibi iki tane böyle eşya alabilirsiniz. Acaba hangisini taksam? Arkadaşlar, bende iki tane aksesuar var da böyle omuza takılacak. Hangisini taksam acaba? Neyse arkadaşlar, ben bunu düşünürüm. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi <coughs> böyle iki tane eşyayı alabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün bu kadar da. Bugün iki tane eşya aldım. Hatta bir tane aldım. Birini size gösterdim. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoma da like yapmayı unutmayın. Let's go.